Hepinize selam arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Videoya başlarken önce yeni yılınızı kutlamak istiyorum. Umarım sevdiklerinizle beraber huzurlu, musmutlu bir sene geçirirsiniz. Umarım iki bin yirmi bir bizlere iki bin yirmiden daha güzel bir yıl getirir, daha güzel haberler getirir diyelim. Ee, ve umarım hep birlikte güzel bir yıla adım atıyor oluruz. Bununla birlikte arkadaşlar bugün sizlerle beraber Headliners serisini ko- konuşmak istiyorum. Çünkü E A Sports bu cumayı da boş geçirmeyeceğini açıkladı ve Headliners serisinin geleceği duyuruldu. Dün biliyorsunuz Team of the Year üzerine konuşmuştuk. Ben bir sonraki cumaya beklediğimi söylemiştim. Bu cumada Headliners geliyor. Bence bunun gelmesiyle Team of the Year birkaç gün sarkabilir diye düşünüyorum ben. Haftaya cuma değil de belki pazartesiye kalabilir. Sizlere çok kısaca Headliners ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Geçen iki senedir bu seriyi getiriyor E A Sports ve çok güzel kartlar oluyor genelde ve bu kartlar dinamik kartlar. Ee, özellikle anlatmak istediğim noktası da o aslında. Buraya genelde E A Sports o senenin çok formda oyuncularını koyuyor. Yani geçtiğimiz seneki oyuncu seçimlerini zaten görüyorsunuz. Hem formda hem de insanların çok tercih edebileceği oyuncular genelde konuluyor. Ve bu kartların özelliği dediğim gibi dinamik olması. Yani nedir dinamik? Bu kartlar kendi Team of the Week kartlarına göre her zaman bir puan yüksekte oluyorlar. Yani bunu bir örnekle açıklayabiliriz. Mesela Luis Suarez'e bakalım sizle beraber. Diyelim ki Luis Suarez, şu an tamamen sallıyorum, Headliners serisine seçilmiş olsaydı seksen dokuzluk bir Team of the Week kartı var, en yüksek kartı. doksanla başlayacaktı Headliners serisine. Ve Suarez bundan birkaç hafta sonra yeni bir Team of the Week alırsa doksan notlu, bu sefer Headliners kartı da doksan bir olacaktı. Yani bu kartlar her zaman performans bazlı kartların bir puan yükseğinde kalıyorlar. O yüzden de aslında o oyuncunun en değerli kartı oluyorlar. Tabii Team of the Year vesaire hariç. O tarz özel kartlar hariç. En değerli kartları oluyorlar. O yüzden çok revaçta olan, çok sevilen kartlar. Bir diğer önemli özelliği de E A Sports geçen sene çok önemli bir özellik getirdi bu kartlara daha önce olmayan. Bu kartlar arkadaşlar takımlarının performansına göre eğer dört maç üst üste kazanırlarsa notlarına bir yükseltme daha alıyorlardı geçen sene. Bu sene de aynısı olur mu bilmiyorum ama bence olacaktır. Yani bu şu demek oluyor. Rafael Varane kartı mesela. Real Madrid dört maç üst üste kazanırsa seksen dokuza yükseliyor. O yüzden bu oyuncuların takımlarının performansı da çok önemli bir hale geliyor. Geçen sene mesela Muhammed Salah kartı sırf Liverpool'un başarısı da çok etkendi. Tabii kart da çok güzel de insanlar Liverpool'un çok rahat maç kazanabileceğini düşündüğü için bu kartı inanılmaz fiyatlara alıp satıyorlardı. Bu sene de ben benzer birkaç kart bekliyorum yine çok büyük kulüplerden. Belki Bayern Münih'ten vesaire koyabilirler. Leroy Sané belki olur mesela. Gerçi onun Ones to Watch'u var ama yani o tarz kartların gelebileceğini düşünüyorum ve bu tarz kartlar bence çok eğlenceli kartlar oluyorlar. Ben dinamik kartları çok seviyorum FIFA'da. Çünkü en azından belli bir değeri koruyorlar. Her zaman yükselmeleri için bir e, umut var diyelim. E, o yüzden ben çok beğeniyorum açıkçası dinamik kartları.
E, bu kartların peki markete etkisi ne olur? E, bence çok bir etkisi olmayacaktır. E, nerede etkisi olacak derseniz bence pahalı kartlarda ve çok popüler kartlara etkisi olacaktır. Yani benim birinci tahminim Freeze serisindeki kartların fiyatları düşebilir. Burada işte Dembele, Saint-Maximin gibi kartlar son bir haftanın en popüler kartları. E, bunlardan insanların odağı biraz daha yeni gelecek kartlara kayacaktır veya Mane'den. Benim bu sene özellikle gözlemlediğim en önemli trendlerden bir tanesi e, bu tarz böyle yeni seriler paketlerden kalktıktan sonra çok fazla artış yaşamıyorlar ve yeni gelen paketle beraber de hemen değer kaybediyorlar. Geçtiğimiz senelerde trend böyle değildi. E, geçtiğimiz senelerde marketten kalkan paketler genelde hep bir sonraki hafta hafta sonu liginde e, inanılmaz değerlenirlerdi. Bu sene ben bunun sebebini e, görev oyuncularına bağlıyorum. E A Sports bu sene çok fazla görev getiriyor ve oyuncular da, verdikleri oyuncular da hakikaten iyi oyuncular yani. Ve insanların çoğu da bundan dolayı satılamaz takımlar kuruyorlar. Satılamaz oyuncuların etrafında bir takım oluşturuyorlar. Genelde satılabilir sadece birkaç iyi oyuncu alıyorlar e, takımları linklemek için. Bu da bence satılabilir oyuncu piyasasında ciddi bir e, kısırlık yaratıyor. Bu sene insanlar o kadar fazla satılabilir oyuncuya e, yönelmiyorlar. Bence çok fazla görev kartı geldiği için. Tabii görevlerin olması güzel ama e, bu tarz bir yan etkisi de var diyelim. O yüzden çok fazla satılabilir kart şu an için e, markette talep görmüyor. Benim tavsiyem sizlere özellikle son dönemden işte aldığınız böyle freeze destesinden e, kartlar varsa bence elinizden çıkarabilirsiniz. Çünkü yeni gelen seriyle beraber e, bunların fiyatlarının düşeceğini e, ben tahmin ediyorum. Bunun dışında son birkaç sözü de yeni gelen kadro kurma görevleriyle ilgili söylemek istiyorum. Özellikle işte Hatem Ben Arfa geldi, Firmino gelmişti. üç tane ikon geldi. Ben buraya baktığım zaman size açık yüreklilikle söylüyorum. E A Sports'un tamamen bizim coinlerimize göz koyduğunu görüyorum. Coinlerimize ve kulübümüzdeki yüksek notlu satılamaz oyunculara. Çünkü fiyatlar çok yüksek kadro kurma görevleri ve oyuncular bence çok müthiş seçimler değil. Burada bir tek Firmino birazcık daha içlerinde ayrılan bir seçenek ama bence yine de fiyat olarak inanılmaz yüksek. Yani E A Sports'un bunu yapma sebebi bence çok büyük ihtimalle Team of the Year öncesi sizin kulüplerinizi kurutmak, sizi oyuncusuz ve parasız bırakıp Team of the Year döneminde de paket almanızı sağlamak. E, tabii ki E A Sports da bu işten para kazanacak. E, yani hakları paket satmak istiyorlar. Ama benim size tavsiyem özellikle oyuna çok para harcamıyorsanız e, bu kadro kurma görevlerini yapmayın derim. Yani şu Hatem Ben Arfa kötü bir kart demiyorum. Ama bu kartı alacağınıza yani gidip e, direkt marketten Ben Yedder'i almanız bence çok daha mantıklı. Sıkıldığınız zaman da satarsınız. Fiyatları da birbirlerine çok uzak değil. E, en fazla bundan on on beş bin coin kaybedersiniz. E, canınızın istediği başka bir karta da geçmiş olursunuz. E, ben o yüzden çok mantıklı bulmuyorum açıkçası gelen kadro kurma görevlerini. İkon görevlerine baktığım zaman da Hani Torres falan belki diyeceğim ama gerçekten bu kartların hiçbirisi iki ay sonra e, sizin hala elinizde tutmak, çok tutmak isteyeceğiniz veya ilk on bire direkt koymak isteyeceğiniz kartlar değil gibi geliyor bana. O yüzden ben şimdilik e, çok kulüplerinizi bu tarz kartlar için harcamayın derim. Yine aynı şey ikon kadro kurma görevi için de geçerli bu arada. E A Sports yine bahsettiğim oltayı dün attı arkadaşlar. Özellikle yanına da mid'i ekledi. Base veya mid diye. Yani bunun tek amacı dediğim gibi Team of the Year gelmeden önce E A Sports sizin kulübünüzü boşaltmanızı istiyor ki Team of the Year geldiği zaman e, siz bir şekilde kadro kurmak için ya veya Team of the Year düşürmek için e, paket açmak zorunda kalın. E, o yüzden benim tavsiyem, çok coin'iniz varsa tabii ki yapın. Ama böyle kulübünüzdeki her şeyi satıp işte tüm kartlarınızı vesaire satıp e, böyle kadro kurma görevlerini bence bu dönemde yapmayın derim ben size. E, değmeyeceğini düşünüyorum ben kendi adıma. E, tekrar yeni yılınızı kutlamak istiyorum arkadaşlar. Bugün genel olarak konuşacağım şeyler bunlardı. Son günlerde kanala verdiğiniz destek, de-, destek için inanılmaz müteşekkirim. Ne desem az, gerçekten inanılmaz bir sevgi ve destek gösteriyorsunuz. Umarım iki bin yirmi birde de sizlerle beraber güzel içerikler üretmeye, güzel fikir alışverişleri yapmaya devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.